Herkese merhaba, Privet. Bugün hava güneşliydi sabahtan. Parçalı bulut var. Öğlene doğru bir kar yağışı oldu. Ben de bugün dışarı çıkıp hava almaya karar verdim. Arbatskaya Caddesi'ne gidiyorum. Size orayı göstereceğim. Şimdi metroya doğru yürüyorum. Hava biraz güneşli ama şu anda kar yağıyor. Ufak ufak kar yağıyor. Arbatskaya Caddesi'nin girişinde güzel bir tane Sovyet zamanından kalma sinema var. Orayı göstereceğim size. Ondan sonra Arbatskaya Caddesi'nde çok fazla Türk restoranları var. Güzel bir cadde. O etrafı göstereceğim size. Acayip değişik bir hava var ya bugün. Şu anda kar yağıyor ufak ufak. Ve bir tarafta da güneş açmış. Çok da soğuk değil. Güzel. Arbatskaya Rusça ismi. Türkçesi Arbat Caddesi. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İki tane metroya bineceğim. Rusya'da metro içinden metroya aktarma oluyor. Turnikeden bir kere geçiyorsunuz. Tabelalarda yönlendirme oluyor. Onu da göstereyim şimdi size. Aktarma yaparken ekstra bir ücret ödenmiyor. Sovyet zamanından beri sürekli metro ağlarıyla büyüttükleri için Moskova'da en güzel ulaşım her zaman için metro ile oluyor ve en hızlısı o oluyor. Ben de metroya doğru yürüyorum. Tam karşı yüksek binaların olduğu yer Moskova City oluyor. Semtin adı. Yani bir İstanbullu olarak güneş görmeyi de özledik burada. Sürekli havanın durumu böyle bulutlu. Şu anda parçalı bulutlu. Genelde hep böyle bulutlu oluyor. Şimdi size burada akbil yüklemeyi göstereceğim. Bu noktaya kartınızı bırakıyorsunuz. Şu yukarıda yazanlar aylık akbil gibi oluyor. Benim 194 rublem var içinde. Üstteki kırmızıya basıyorum. Paramı yerleştiriyorum buraya. Size göstermek amaçlı yüklüyorum şu anda. 50 ruble daha yükledim. Sonra üstteki yazıya basıyorum. Buraya basmak biraz zor oluyor genelde. Evet. Bu şekilde yükleniyor. Bu arada tek geçiş 63 ruble. 181 rublem kaldı. Benim zaten 2 metroya bineceğim. Ama metro içinde aktarma yapacağım için bir daha ücret ödemesi yapmayacağım. O yüzden bu para yeter bana şu anda.
Bizim oturduğumuz bölgedeki metro hattı yeni bir metro hattı. O yüzden metro yeni. Bazı metrolar var Sovyet zamanından kalma trenlerle kullanılıyor. Rezalet. Yani insana hiç güven vermiyor. Şu anda evet 2 numaralı metroya aktarma yapacağım. Burada da yazıyor gördüğünüz üzere hangi durakta hangi numaralı metroya aktarma yapacağınız güzel bir şekilde anlatılıyor. Şimdi metrodan ineceğim ve tabelaları takip ederek metroya gideceğim. Moskova'daki metroların önemi ayrı. Yeraltı sarayları diye geçiyor. O yüzden her durağı ayrı güzellikle süslüyorlar. Her durağın farklı bir süsleme şekli var. 2 numaralı metroya gidiyorum şu anda. Üstte gösteriyor ok işaretiyle. Evet, size dediğim gibi bizim metro hattından biraz daha eski bir metro hattı bu. Metronun içini gördünüz, bizimkinden bayağı farklı. Vagon vagon olan bir tren gibi bir metroydu bu. Karşımda görmüş olduğunuz binanın adı Khudozhestvennyi Electro Theatre. 1909 yılında açılan dünyanın ilk sineması. Çeşitli sergi, bale, etkinliklere ev sahipliği yapan bu bina pandemi zamanında 30 milyon dolara tekrardan restore edilmiş. Sinema salonunun içi bu şekilde. Hemen karşıda bir vestiyer var. Çeşitli kafeteryalar var. Sovyet döneminden kalan bu sinema 115 yaşında. İçinde restoran ve benzeri yerler de var. Az önce üst katına çıktım. Kütüphane gibi sessiz, kitap kafe gibi bir yerde. Burası da farklı bir restoran. Şimdi Arbat Sokağı'na doğru devam ediyoruz. Türk restoranları da var. Mezopotamya mesela. Girişinde de Türkçe müzik çalıyor.
Burası da Sovyet zamandan kalan Vatkandov Tiyatrosu. 1921 yılında açılan bu tiyatro çeşitli sanat gösterilerine ev sahipliği yapmış. Karşımızda görmüş olduğumuz heykelde Vatkandov, eski tiyatro oyuncusu. Onun adına verilmiş bu tiyatro binasına. Yılbaşı süslemeleri devam ediyor. Bu arada Moskova'da kış zamanı hava çok erken kararıyor. Saat şu an 4.30. Muhtemelen yarın bir kar yağışı olacak. O yüzden hava çok fazla kapalı ve kara. Rusya'nın en ünlü hediyelik eşyası olan matruşka el yapımı bebekleri. Buraya yanında da görüyorsunuz. Çeşit çeşit matruşkalar bulunuyor. Hediyelik eşya olarak satılıyor. Abi bizim semaverlere çok benziyor. Semaver. Evet, sokağa gezmeye devam ediyoruz. Caddenin içinde ayrıca Alexander Pushkin'in heykeli de var. Şu karşımızda görmüş olduğumuz kişi Alexander Pushkin, ünlü Rus şair. Yanındaki de eşi Natalia Goncharova. İkisinin heykeli var burada.
Caddenin tarihi hakkında da bir iki ufak bilgi vereyim. Caddenin tarihi 15. yüzyıla kadar dayanmaktadır. Moskova'nın ve Rusya'nın en önemli simgelerinden biri olan bu cadde çeşitli yazarlar, sanatseverler ve entelektüellerin buluşma noktasıdır. Şu anda sergilerin ve çeşitli tiyatroların içinde bulunduğu, hediyelik eşyacıların olduğu bir cadde olarak günümüzde devam etmektedir. Binaların çoğu 18 ve 19. yüzyıldan kalma binalar restore edilerek şu anda hizmete devam etmektedir. Ayrıca 1980 yılında araç trafiğine tamamen kapatılan bu cadde şu anda sadece yayalar için yürüme ve dolaşmak için güzel bir cadde olarak faaliyet vermektedir. Eğer Rusya, Moskova'ya yolunuz düşerse buraya da gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok fazla Türk restoranı ve Türk dükkanları bulunuyor burada. Burada gelip yemeğinizi, akşam yemeğinizi çok rahat bir şekilde yiyebilirsiniz. Robot kurye. Kimse çarpmadan bu şekilde yolunu bularak gidiyor. Evet. Araç geliyor. Bakalım ne yapacak. Araç durdu. Yol verdi ona. Bu da normal kurye. Burada da Rus yazar ve şairlerin kısa bilgileri sergileniyor. Bunların çoğu Arbatskaya Caddesi'nden geçip Arbatskaya Caddesi'nde yaşamış insanlar. Burada hatıra fotoğrafı da çektirebilirsiniz. Matruşka'dan bir hatıra fotoğrafı alanı yapmışlar. Görmüş olduğunuz binada metro girişi. Metro girişleri bile saray girişi gibi. Acayip güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Добрый вечер, до свидания.